Zengin oldukları için mi yolları köprüleri var? Ya da yolları köprüleri oldukları için mi zengin oldular? Ya da iyi kurumları var, o yüzden mi güçlüler veya zenginler? Ya da zengin ve güçlü oldukları için mi iyi kurumları var? Bunlar hep birbirlerini besleyen, literatürde hala tartışması devam eden konular. Dolayısıyla büyüme ve kalkınma aynı şey değil. Ama genelde gördüğümüz Asya'dan ya da Amerika'daki, Batı Avrupa'daki örnekler bizlere iyi büyüyen ülkelerin kalkınmalarını da belli seviyelere getirdiklerini gösteriyor. Ülkelerin kalkınma planları var. Bizim kalkınma planımız var. Orta vadeli programımız var. Üretme bizim gayri safi milli hasılamızı yükselteceği için ki bugün dünyanın önde gelen uluslararası kuruluşların konferanslarına, onların forumlarına baktığımızda orada görüyoruz ki öncelikle odaklanılan konu her zaman büyümedir. İnsan ihtiyaçları sınırsız aslında değil, o yönetilebilir. Dolayısıyla yönetilebildiği kısmıyla bu ihtiyaçlar karşılandığında o zaman aslında çok ciddi bir bölüşüm sıkıntısı belki ortaya çıkmaz diye, daha adil bir bölüşüm gerçekleştirilebilir diye de söyleyen akımlar da mevcut.